Model
Bak kızım bir çok iyi görüyorum. Ne şey?
Ha, Emriş.
Ser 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 ev ev ser sol bu yurtta
Şöyle her zaman ne ki adam saat
Tamam.
Evet.
Yok, yemiyorum. Bir iğne de ver abi.
Na bayne ez öbür da tip ciddi de ya da tip abim.
Abi, abi bir şeyler ye. Abi bir şeyler dursun. Ee, evi hey.
Bu abi
Açık icat görüm açık.
Tazi tazi teçiye
mukar kara teten ez ben tati mati belat kem ruşte tati dukun ya.
Na na. Açık ilacı yani.
O da tezerek.
Açık enjeksiyon evde kişinin bayağı yok.
Femlak
Damla der milyon
Tezerek.
Ücrete çarda harcatı kadar derman ki.
Cada evet cada cada bro değil komşu rahat
Çarda bayağı der milyona yeterli. Bir damla dur. Bayağı der milyona yeterli.
Ben mesela bişko.
burası bir
Evet, evet, bir damla.
O tam kele koye.
Evet.
Kele da tavukçu.
Evet.
Evdeki kara
Yero te koya da.
Evdeki
Tamam bir ezetori.
Evdeki sarı bu.
Evet, evet.
Ezetori ne var?
Haru biri. Se roj, çar roja seyret. Tamam. Yeni açtığımız iş yerinde e, Doğubayazıt olarak e, büyükbaş, küçükbaş e, hayvancılığın da çok revaçta olduğu bir olduğu bir yerde açtık. Hayırlısıyla inşallah bu onuncu e, klinik oldu Doğubayazıt'ta. Yani hayvan potansiyeli de iyi olan bir yer. İnşallah muvaffak buluruz. E, köylü kesime insanlarımıza iyi, faydalı, e, verimli bir e, şey yapmış oluruz.
Adres
Adresimiz de e, e, Abdullah Bağda, Abdullah Baydar Caddesi, Çiftepınar Mahallesi.
Ağrı Doğu Beyazıt.
Hemen Okyanus Balıkçı'nın dibinde Ziraat Bankası'na beş dakika. Sağ olun, bekliyorum sizi.